Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda size bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulamada yatırım yapmadan bedava para kazanabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım. Ben uygulamaya giriş yaptım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra hemen ben kısmına tıklıyoruz. Burada cüzdan kısmı var. Yani mantık şu arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınızı davet ederek para kazanmış oluyorsunuz. on yedi T L kazanmış oluyorsunuz. Hem siz kazanmış oluyorsunuz hem e, karşı tarafa kazandırmış oluyorsunuz. Olay bu kadar. Buraya giriş yaptıktan sonra şurada kazan kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada şimdi davet et kısmına e, basıyoruz. WhatsApp'tan veya diğer e, sosyal medra, mecra, mecralardan davet ederek hem siz kazanmış oluyorsunuz hem arkadaşlarına, arkadaşlarına kazandırmış oluyorsunuz. Eğer kazanmak istiyorsanız hemen açıklama kısmında zaten linkini bırakıyorum. Oradan indirirsiniz. Ee, buradan indirdiğiniz zaman hem siz kazanıyorsunuz hem de ben kazanmış oluyorum on yedi T L'yi. İki kişi getirdiğiniz zaman zaten otuz kırk liraya yakın para etmiş ol, kırk T L'ye yakın para etmiş oluyor. Peki bu parayı nasıl çekeriz? Onu da anlatıyorum hemen. Burada otuz dört T L olduğu zaman banka hesabına çekebiliyorsunuz. Burada belli bir mevcut fasulye miktarı birikiyor. Bu fasulye miktarlarını paraya çevirip buradan banka hesabına aktarabiliyorsunuz. Olay bu kadar. Yani yapmanız gereken sadece ve sadece aşağı açıklama kısmında verdiğim linkten indireceksiniz. İndirdiğiniz zaman hem siz kazanıyorsunuz hem de karşı taraftaki arkadaşınız kazanmış oluyor. Tabi uygulamayı istemeyen varsa tekrar indirdikten sonra silebilir. Olay bu kadar basit. Lütfen böyle videoların gelmesi için, güzel videoların gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açıp lütfen e, kanalına emeğimden dolayı bir like veya yorum atarsanız gerçekten memnun olurum. Herkese iyi kazançlar diliyorum arkadaşlar.